Arkadaşlar merhaba. Tütsü kömürünün nasıl yakıldığı ile ilgili bir video çekiyoruz. Tütsü kömürümüz şöyle, bir tarafı böyle, bir tarafı böyle. Ben şimdi pense kullanacağım ama siz maşayla da yapabilirsiniz. Fark etmez. Şu tarafını, şu içe oyuk tarafını aşağı getiriyorum. Alttan çakmağı yakacağım şimdi. Yaklaşık 20 saniye kadar tutacağım bunu böyle. Çıtır çıtır sesler geliyor. Bu aşamada kömürün bir kokusu, kendi kokusu çıkıyor. Sonradan daha kömür kokusu çıkmayacak. Bu çıtırtı bitince. Evet. Şimdi bunu tekrar bu tarafını koyuyorum. Şimdi bu yanmamış gibi gözüküyor. Zaten bunun olayı bu. Kömürün kokusu gelmesin diye bundan bir duman çıkmaması gerekiyor. Şu anda duman kesildi. Biz tütsümüzü bunun üzerine koyuyoruz. Normal. Ve tütsümüz tütmeye başlıyor. Yani bu kömür kıpkırmızı olmayacak ya da kömürden alev çıkmayacak, duman çıkmayacak. Kömür sanki yanmıyormuş gibi yerine koyacaksınız. Tütsü kömürün özelliği bu. Hiçbir şey yanmıyormuş gibi gözüküyor. Sonra üzerine tütsünüzü koyduğunuzda tütsünüzün kendi kokusu yayılmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi. Bu yarım saat, bir saat kadar size tütsünüzü yakmaya devam edecektir. Yani bunu değiştirebilirsiniz. Mesela şimdi koyalım. Bu da tütmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Bunun olayı bu zaten. Koyduğunuz zaman bu burada uzun bir süre bu sığla buhuru şu an benim kullandığım. Bu bitene kadar bu burada tütecek.